Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda yarın oyunumuza gelecek yeni oyunculara bakacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi ben sözü çok fazla uzatmadan ilk hesaptan mağaza bölümünde paket açılımına geçmek istiyorum. Oyun bölümüne geldiğimiz zaman son kran etkinliğimiz artık bugün bitiyor. O yüzden bu bölümde ödülleri falan almayı lütfen unutmayalım. Ben ödüllerimi daha almadım. Yani bu hesapta almış olabilirim belki. Bruno Fernandes kartını aldım. Galeri bölümünde falan oyuncu almayı düşünmüyorum. Çünkü bu etkinlikte görmüşsünüzdür zaten çok fazla paket açılımı falan yapmadığım için takas bölümünde puan almak için kullanabileceğim bir oyuncu yoktu. Neyse geri dönelim. Ardından UEFA Şampiyonlar Ligi yani final yolu etkinliğine geçtiğimiz zaman ana bölümde bulunan maçlar artık on beş saat sonra bitiyor. Bu maçları benim tamamlamam, yani aynı şekilde belki de sizler de tamamlamış olabilirsiniz. Tamamlamamız gerekiyor. Şurada baktığımızda ödüller on beş saat sonra, yani artık yarın burada olmayacak. Belki de olacak, belki de yeni farklı ödüller gelecek buraya ama yine de maçları oynamamız, maçları tamamlamamız gerekiyor. Galeri bölümüne geçtiğimiz zaman galeri bölümünde neler varmış şöyle bakalım. Yarı finaller kapalı ama buraya gelecek kartları ben sizlere birazdan göstereceğim. Hemen artık rahat bir şekilde mağaza bölümüne geçebilir ve burada bulunan paketleri teker teker açabilirim. Paketleri açtıktan sonra yarın saha vuruşları etkinliğine gelecek ve UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğine gelecek kartları sizlere göstereceğim. Gen falan belli değil maalesef. Şampiyonlar Ligi etkinlik kartları için bahsediyorum. Ama diğer kartlar fena değil. Son hafta saha vuruşları etkinliğine gerçekten güzel kartlar geldiğini söyleyebilirim. Günlük testte C paketinden ilk hesaba gelen ödüle baktığımızda inşallah güzel bir kart çıkarırız diyorum ve ilk hesapta bakalım kim geliyor. Şu an burada Portekiz bayrağını görüyorum. Mercedes-Benz orta saha geliyor. O yüzden maalesef güzel bir kart, yüksek gen bir oyuncu çıkmadı. yüz iki gen kart ile başladık. İkinci hesaba anında geçiyorum. İlk hesapta belki kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz ama bence ikinci hesap veya geriye kalan hesaplara herhangi bir hesaba bugün güzel bir kart çıkacağını ben düşünüyorum. Belki de son gün olduğu için iyi bir kart, yüz yedi gen bir oyuncu tekrardan çıkabilir. Biliyorsunuz ben bu hafta Nedved kartını çıkardım. Geçen hafta yüz yedi gen oyuncu çıkaramadım belki ama bu hafta yüz yedi gen Nedved kartını çıkarmayı başardım. Yine aynı kart paketten çıktı. yüz iki gen oyuncu ile devam ediyoruz. Oyuna gelen yeni ana etkinliklerde ben artık burada görmüş olduğunuz sınırlı takas paketini falan açmıyorum. Çünkü en son sınırlı takas paketini açtığımız zaman görmüşsünüzdür. Adam akıllı güzel kartlar çıkmıyor maalesef bir türlü. O yüzden sınırlı takas paketini açmak yerine ben burada üç bin cevher harcıyorum ve bakalım daha da iyi kartlar çıkıyor aslında. Sınırlı takas paketini eskiden çok daha iyiydi. Ana etkinlik geldiği zaman direkt biz bizler sınırlı takas paketini açıyorduk. Ama şimdi maalesef paketler eskisi gibi değil. Hemen bakalım şuradan kim geliyor. Güzel bir ödül. Üçüncü hesabı bekliyorum.
Santur ikon gelir mi? Gelmiyor maalesef. Zaniolo'yu çıkardık. yüz iki gen. Zaten yarın güzel yeni kartlar geliyor. Lütfen son gün iyi bir yüz yedi gen oyuncu istiyorum. Hesaplara her zaman olduğu gibi tam gaz devam ediyorum. Bu hafta maalesef iki gün kanalı sanırsam video gelmedi. Hayır, pardon. Geçen hafta pazar günü kanalı video gelmedi ve bu hafta dün kanalı video gelmedi maalesef. Yani çok çok özür dilerim. Hemen bakalım sıradaki paketten gelen ödül inşallah iyi olur diyorum ve Brezilya bayrağını görüyorum. Mercosur orta saha geliyor buradan. Ekranlarınızda oyuncumuz kaçgen olacak? yüz dört gen Roberto Firmino'yu çıkardım. yüz dört gen oyuncu ve altmış puan tabii ki de. Oyunumuza T O T S etkinliği geldikten sonra biliyorsunuz sağ vuruşları etkinliği hala oyunda devam ediyor olacak. Ama ben işte o zaman sağ vuruşları etkinliğinden yeni kartlar almayı düşünüyorum ve kartları aldıktan sonra hesaplarımda güzel bir takım geliştirme tekrardan yapacağım. Yani yüz on iki gen T O T S etkinliği başlamadan önce aslında takımları, tüm takımları değil tabii ki de yüz on bir gen takımları yüz on iki gen yapmayı düşünüyordum ama e, bilmiyorum yapabilir miyim bilmiyorum. Yine de bakacağım, düşünmem gerekiyor. Çok güzel kartlar var. Mesela hangi hesaba hangi e, galeri bölümünden oyuncu almam gerekiyor henüz bilmiyorum. Yine de söylediğim gibi bakmam gerekiyor. yüz iki gen bir oyuncu yine paketten çıktı. Sanırsam şu an altıncı hesapta olmamız gerekiyor ve şu ana kadar ilk beş hesaba adam akıllı bir kart çıkaramadım ben görmüş olduğunuz gibi. Sadece yüz dört gen Roberto Firmino kartını çıkardım ve o kartı da zaten takasla bir yerde kullanacağım. Şimdi geriye kalan son beş hesabıma acaba güzel bir iyi bir kart geliyor mu göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. İki tane gümüş kart sonrası gelen ödül inşallah iyi olur diyorum ve baktığım zaman Brezilya bayrağını görüyorum tekrar. Mercosur orta saha geliyor ve bir kez daha altmış puan alabileceğim Roberto Firmino kartı ekranlarınızda. Bazı hesaplarıma baktığınız zaman hesapların yüz on gen olduğunu görebilirsiniz. Yani ben o hesapları yüz on iki gen yapacağımı söyleyemem. Sadece yüz on bir gen yapabilirim en fazla. Ama yeni kartlar, güzel yüz yedi gen oyuncular almayı düşünüyorum ki maalesef bazı hesaplarda Bazı hesaplarda değil. Evet, bazı hesaplarda Mascherano kart çok fazla olmadığı için yüz beş gen Suarez çıkardık bu arada. Vay canına, yüz beş gen Santrafor Suarez çıkardık. Bazı hesaplarımda söylediğim gibi Mascherano kartı çok fazla olmadığı için kartları da geliştiremiyorum diğer yandan. Hemen bakalım beceri kit falan. Neyse, takasla kullanacağız artık. Sıradaki hesaba geçelim. Etkinliklerden falan Mascherano kartı alıyoruz tabii ki de. Ama ben e, hesaplarda falan e, sık sık birkaç tane kartta falan değişiklik yaptığım için Mascherano kartı yok hesaplarımda. Ama yine de bakalım, düşüneceğim neler yapabilirim diye. Hemen sıradaki paketten güzel yüz dört gen yüz beş gen oyuncu çıkardım ve şimdi yüz üç gen bir sol orta çıkarttık mesela.
Ekranlarınızda sanırsam Aldafsari'yi çıkardık. Doğru bir tahmin. Bu hafta paketten çıkardığınız en iyi kart hangisi? Ben mesela ben şimdi söyleyeyim. En iyi kart Nedved kartını çıkardım ve hesap bir hesabımda kullanıyorum bu arada. Güzel bir kart, efsane bir kart aslında. Ben Nedved kartını sevdim bu arada. Bazı hesaplarıma burada Charlton kartını almayı düşünüyorum bu hafta bu bölümden. Galeri bölümünden. Bakalım artık düşüneceğiz. Ve şu an Portekiz bayrağını görüyorum. Ardından bir Merkez Ofansif orta saha geliyor. İlk iki hesaba çıkardığım oyuncu tekrardan şu an kaçıncı hesap bilmiyorum ama sanırsam dokuzuncu hesaba çıktı. Ben sizlere bu hafta oyuna yeni kartlar geldiği zaman son kez paket açılımı yapacağımı, sağ vuruşlar etkinliğinde son kez paket açılımı yapacağımı söylemiştim. Ama şimdi T O T S etkinliği salı günü geliyor sanırsam. İşte salı gününe kadar ben paketleri, sağ vuruşları paketini açmaya devam edeceğim. Hemen bakalım, yüz iki gen bir oyuncu tekrardan çıkardık. Son hesaba geçelim. Son hesapta ben güzel bir kart, iyi bir oyuncu istiyorum ve ardından sizlere yeni kartları göstereceğim bu arada. Umarım bakalım hangi kartları daha çok beğeneceksiniz. Tabii kart özelliklerini falan göremiyoruz. Merkez defans orta saha geliyor. Barcel. yüz yedi gen De Jong çıkardım. Oha! Abi videoyu tam bitiriyordum. yüz yedi gen De Jong çıkardım ben. Çüş. Yani ben bu De Jong kartını, güzel bir kart. yüz yedi gen efsane De Jong kartı çok güzel. Hesabımda Petit kullanıyorum. Mbappe hesabım bu arada. Petit kartını kullanıyorum ve ben De Jong kartını hesabımda çok güzel, çok rahat bir şekilde kullanabilirim. Petit kartına veda edeceğim ve artık yüz yedi gen Medio De Jong kullanacağım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok güzel bir paket açılımının ardından ben şimdi sizlere yeni kartları göstermek istiyorum. Bakalım U C L etkinliği ve ardından sağ vuruşları etkinliğine hangi kartlar geliyor ve hangi kartları almayı düşünüyorum. Sizler hangi kartları almayı düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen kartlara geçelim. İlk olarak bizler sağ vuruşları etkinliğinden başlayacak olursak yüz yedi gen sağ orta Olise'yi görüyoruz. yüz yedi gen Meo Park Ji-sung geliyor. Hero. yüz yedi gen sol kanat son kartı burada. yüz yedi gen Nedved kartı zayıf ayağı falan beş beş, bakalım son özellikleri nasıl olacak. Ben yine güzel bir son kartı göreceğimizi düşünüyorum. Santrafor Fernando Torres ikonumuz, e, güzel olduğu takdirde hesapta takımlarda kullanılır. yüz altı gen merkez ofensif orta saha Foden kartını görüyoruz. Manchester City takımından geliyor. Camavinga burada yüz altı gen Meo. yüz altı gen sağ kanat Antony'yi görüyoruz. yüz altı gen sağ bek Gusto kartı burada. Sesko geliyor yüz beş gen santrafor, yüz beş gen Meo Gallagher kartı burada. Diğer kartlara baktığımızda mesela yüz beş gen Elanga'yı görüyorum. yüz dört Nebel geliyor.
Brown burada yüz iki gen sol bek, son kart yüz, yüz iki gen sol bek, yani tüm kartlar aşağıda. Mesela az önce paketten çıkardığımız De Jong kartını sol altta görebilirsiniz. Bunlar e, önceki haftalardan oyuncular tabii ki de. Yeni hafta etkinliğe gelecek kartlarımız işte bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Ben aslında Son ve Fernando Torres kartının güzel olacağını düşünüyorum. Diziliş gereği maalesef o risk kullanamam ama e, yine de baktığım zaman benim sadece bu hafta belki bazı hesaplarıma Nedved çıkmadığı takdirde Nedved çıkaramadığım hesaplara belki Son veya e, belki Son kartını sadece alabilirim. Fernando Torres kartını Santrafor bilmiyorum, alabilirim aslında. Bakacağız, oyuncular oyuna geldikten sonra özelliklere bakacağız. Ardından karar vereceğiz. Sırada şimdi Madridista'nın yapmış olduğu bir paylaşım var. Madridista'nın paylaşımında yarı final oyuncularını görebiliriz. İşte o paylaşıma baktığımız zaman Madridista kendi hesabında şu an dört tane kartı paylaşmış ama gen falan maalesef ki belli değil. Bizler burada Acerbi'yi görüyoruz. Inter takımından geliyor. Ferran Torres burada Barcelona takımından. Timber geliyor Arsenal takımından ve Paris takımından Zaire Emery oyunumuzda olacak. U C L etkinliğine gelecek, yarı final bölümüne gelecek kartlarımız işte bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Ben sağ vuruşları etkinliğini aslında gerçekten beğendim. Güzel kartlar bu hafta bizleri bekliyor. Oyunla ilgili ben çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama gerçekten oyun çok güzel ilerliyor ve etkinliğe böyle, yani oyuna böyle sürekli yeni etkinlikler gelmesi, çok yakında T O S etkinliği geliyor zaten. T O S etkinliğinde de bence güzel kartlar göreceğiz ve inşallah yani paketlerde şanslı oluruz. Paketlerden güzel kartlar çıkarabiliriz. Bugün son kez bir kez daha yüz yedi gen oyuncu çıkarmayı başardım. Videomuz bu kadardı ve ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.